Ablamın düğünü var diye okulu boş vermiştim. Derslerden geri kaldım. Çok fazla çalışmam gerekiyor.
O zaman çalış. Ne var ki bunda?
Sunder, matematik öğretmeni bir sürü ödev vermiş diyorlar.
Aa, unutmadan. Öğretmenin tayini çıkmış. Yerine yeni bir öğretmen geldi. Tam bize göre biri. Ödev veriyor ama ertesi gün hiç kontrol etmiyor. <laughs> Evet.
Sahi mi?
Biraz tuhaf biri ama. Geldiğinden beri kimseyi ödevini yapmadı diye cezalandırmadı. Ama iki öğrenciyi sebepsiz yere fena patakladı. Bir de dört öğrenciyi birden sınıftan attı. Kimse ne olduğunu anlamadı bile.
Seni hiç cezalandırdı mı?
Beni mi? Hayır. Ağzım iyi laf yapar bilirsin. Daha şimdiden onu kendime hayran bıraktım. Okulun en zeki öğrencisi olduğumu sanıyor.
Sen her gün okula gidiyorsun. Devamsızlığın yok. Ne olup bittiğini biliyorsun. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Sınavlara da az bir zaman kaldı. Nasıl geçer not alırım hiç bilmiyorum.
Sen bunu hiç dert etme. Sen kankana, Sundar'a güven. Ne gerekiyorsa hepsini ben gösteririm. Gerekirse seni ben çalıştırırım.
Sen gerçek bir arkadaşsın.
Unutmadan, şunlara bak. Senin için getirdim.
Ne bunlar?
En yeni bilgisayar oyunları. Yeni çıktı. Henüz piyasada yok.
Peki sen nereden buldun?
CD satan adam var ya, bana da o verdi.
Baban sana para mı yolladı? Bu CD'lerin parasını ödedin mi?
Hayır, henüz ödemedim. Eski borcumuzu kapatmıştım ama. Yoksa bunları vermezdi. Ama adamla açık konuştum. Ne zaman babam para yollar, borcumuzu ancak o zaman ödeyebilirim dedim. Sana da borcumu hemen ödeyeceğim.
Benim için acelesi yok. İstediğin zaman ödersin.
Jagdish, benden kaymaklı tatlı istemiştin, getirdim.
Ha, iyi. Arkadaşıma ver. Önce o yesin.
Ben senin için getirdim. Buraya bıraktım. Eğer çok istiyorsan sen verirsin.
Anandi,
Efendim yenge.
ablama haber ver gelsin. Misafirleri uğurlayacağız.
Babam çoktan çıkmış olmalı. Annem mutfaktaydı ama hemen gider haber veririm.
Benimkiler hazırlandı mı acaba? Gidip bakayım.
Bak bakalım CD'ler çalışıyor mu? Bozuksa değiştiririm.
Şimdi olmaz. Misafirleri uğurlayacağız.
Fazla vaktini almaz. Açılıyor mu bir bak. Açmayan olursa bugün gider değiştiririm.
Tamam o zaman.
Anne, gene yengem seni çağırıyor. Misafirleri yolcu etmemiz gerekiyormuş.
Tamam. Sen hiç karışma Anandi, zaten bitti sayılır.
Sungna'nın düğününden bir hatıra, uğur getirmesi dileklerimizle. Bizi onurlandırdığınız için çok teşekkür ederiz. Anne, bunların üstünde Sungna'nın adı yazılı. Ne bunlar?
Hatıra. Düğüne gelen misafirlerimiz için, bunu onlar için düşündük. Baktıkça bizi hatırlasınlar, bu mutlu günümüzü yad etsinler istedik.
Ne güzel. Bunları boş vermeyeceğiz ama değil mi? Bunları yiyeceklerle dolduracağız yolda yesinler diye.
<laughs> Anandi, sen çok akıllı bir kız oldun. Artık bir yetişkin gibi konuşmaya başladın.
Anne, babam da aynı şeyi söyledi. O da artık büyüdüğümü düşünüyor. Hadi geç kalma. Gene teyze seni bekliyor. Kutuları içeri götüreyim mi?
Hı hı.
Annem geliyor. O çocuk kadar pis boğazlısını daha önce hiç görmedim. Sürekli aç sanki.
CD'lerin hepsi çalışıyor, sorun yok. Misafirleri yolcu edelim, sonra birlikte oynarız.
Olmaz Jagdish, gitmem gerekiyor.
Birkaç saat kal işte, keyfimize bakarız.
Gidip notlarımı toparlamalıyım. Çok fazla ders kaçırdım. Not almam gereken çok şey var. Görüşürüz Jagdish.
Hepiniz gidiyor musunuz? Ne çabuk. Ah.
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Torunumun düğününde bizi yalnız bırakmadınız. Varlığınızla bize şeref verdiniz.
Bizi buna layık gördüğünüz için minnettarız. Çok teşekkür ederiz.
Evet babaanne. Sugna ve Şiyam'ın mutluluğuna şahit olmak bizim için de büyük mutluluktu. Her şey için çok teşekkürler.
Lafı bile olmaz. Siz onca yoldan geldiniz. Asıl biz size teşekkür ederiz.
<clears throat> Gena, gel böyle. Hediyelerin başında dur. Yardım et bana, hadi.
Ben kız babasıyım. Olmaz. Sizden hediye kabul edemem.
Hangi devirde yaşıyorsun? Bunlar eski adetler. Böyle şeylere kimse itibar etmiyor artık. Ne yani, kabul etmeyip beni kıracak mısın? Al hadi buyur. Sen de al. Bunu da al. Bu da senin.
Babaanne, zaten çok fazla şey yaptınız. Yani...
Sen kardeşimsin. İtiraz istemiyorum. Kabul et.
Bu senin. Bu da senin. Karım burada olsaydı adım gibi eminim ki bir saniye susmazdı. <laughs> Hastalığı yüzünden burada olmadığını biliyorum ama önemli olan onun sağlığı, değil mi? Al. Bu senin için. Bunu da karına verirsin. Bir tane mi? Gene kızım. Altınları saymadın mı sen? Biri eksik.
İçine sayarak koymuştum anne. Nasıl eksik olabilir ki?
Ben ne bileyim, sen de sayarak koydum diyorsun. Nasıl eksik olabilir ki?
Anne, bir hata olmuştur belki. Aceleden yanlış saymıştır.
Ne yani? Sayı saymayı bilmediğimi mi söylüyorsun? Misafirlerin önünde küçük düşen benim burada. Bütün mesele bu aslında. Sumitra, git bana bir altın daha getir. Boş ver sen dur.
Tamam anne.
Jagdish!
Evet babaanne.
Basant'ın odasına git hemen bana bir altın para getir.
Altınları saymıştım. Tam koyduğumu biliyorum. Biri nasıl eksik olabilir ki?
Jagdish hadi çabuk ol biraz.
İnanın hiç gerek yok. Hem kız babası olarak bu yakışık almaz.
Bay Kacan, her ailenin ödün vermemesi gereken bazı prensipleri vardır. Torunumun ilk evliliğinde pek bir şey yapamamıştım. Bırakın da bu defa istediğim her şeyi yapayım. Benden hediye almanın yanlış olduğunda ısrarcı olacaksan, başka zaman geri verirsin. Böyle çok fırsatın olacak. Al bakalım. Bu senin için.
Teşekkür ederim.
Bunu da karına verirsin.
Bize müsaade, artık gidelim. Dualarım seninle kızım. Müsaadenizle.
Berhudar ol.
Çok mutlu olun yavrum.
Jagdish nereye?
Odama gidiyorum. Bilgisayarda oyun oynayacağım.
Düğün zamanı ev cıvıl cıvıldı. Şimdi ne kadar da sessiz.
Hı hı. Ev misafirlerle doluydu. Şimdi sadece biz varız.
Günlerce düşündüm, torunumun düğününde şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ama hiçbirini yapamadım, olmadı.
Niçin böyle söylüyorsun anne? Tanrı'nın da yardımıyla bunu da atlattık. Sayısız soruna rağmen her şey yolunda. Sugna'nın kaderinde varmış ki evlendi. Daha ne isteyebiliriz?
Hanımefendi, koşun, çabuk!
Ne var, ne oldu?
Efendim, yangın çıktı efendim. Depo yanıyor.
Ne?
Kesariya Balamu avo.